Manolya çiçeğini bilir misin Cabbar?
Manolya çiçeğini bilmiyorum. Niye birden? <laughs>
<laughs> Aklıma geldi, güzel çiçekler. Severim. Oğlum ne bileyim, güzel kokuyor da çiçekler. Severim o çiçeği de.
Aa, evet. Evde kedi mi var oğlum? <laughs>
Olabilir.
Rüzgar bağırma bağırma.
Hata yapıyorum değil mi ben? Hadi gidelim, hadi yürü.
Ya <laughs> ne diyeceğim bilemedim anasını.
<laughs> Ya ben senin sosyal becerilerin yok mu?
Yok.
Ay.
Bir de yanlış bilmiyorum. Senin bir kombin vardı.
Ay vır şu şu vır.
<laughs> Hoş bulduk kardeş.
Bak.
Geldi. Arabayla çarp ama, tamam mı abi? Lan ne yapıyorsun amına koyayım, ne yapıyorsun sen ya? Rahmet senin baban mı kızım?
Yani babam değil ama şehirde beni babam gibi bir insan oldu yani.
Baban değilse bana ne?
<laughs> Nereden çıktı şimdi bu?
Seviyor musun beni? <laughs> Ben seni seviyorum anne.
Sen söyle, seviyor musun beni? İyi, ben de seni seviyorum Cabbar.
Ben sevmesem sevmeyeceksin anne. Komiserim çok özledim sizi, neredesiniz? Neredesiniz?
Oğlum niye ağlıyorsun?
<laughs> Alacağım, vallahi alacağım. Oo!
Aman tanrım dedim.
İyi dedin onu.
Gitme kal diyemedim. Son bir kez öpemedim.
Söyle lan söyle.
Kudretim senin olsun. Ah neden güvenmedin?
Görüşme. Ne dedin, duyamadım, ne dedin?
Ben seninle konuşmuyorum.
Ne var?
Aptal aptal.
Aptal sizin aptal, geri zekalısınız. Aptal. Ananı sikeyim. Ne oluyor?
Ateş açıldı.
Bin bin Kahramanmaraş bin. Kahramanmaraş bin. Bir düştü, bir düştü. Çıkmadı mı?
Yok.
Ananı sikeyim ya. Yani keşke biz illegal illegal yapmasaydık diyorum ya.
<laughs> Yok ya, sevenimiz çok ondan.
Aynen.